Merhaba sevgili Avrupa Forum takipçileri, podcast yayınımıza hoş geldiniz. Bundan böyle düzenli aralıklarla podcast yayınları ile sizlerle olmaya çalışacağız. Bugün tüm dünyada olduğu gibi bizim de gündemimizde korona salgını var. Bugünkü programda Avrupa Forum editörlerinden İsviçre ve Almanya'daki son durumu dinleyeceğiz. Avrupa Forum editörleri İsa Can Artar ve Tuncay Yılmaz bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, seninle başlayalım Tuncay. İsviçre'nin Bern kentindesin. Ne tür önlemler alınıyor Bern'de ve İsviçre genelinde? Nasıl bir atmosfer hakim?
Ee, İsviçre aslında yanı başındaki İtalya'daki gelişmeleri görmesine rağmen biraz geç başladı hazırlıklarına. Ee, ama son bir hafta on gündür bir takım sıkı tedbirler almaya çalışıyor. Ee, en son olarak e, İsviçre Federal Meclisi'nin yaptığı açıklamada e, bütün ülke genelinde e, işte market, postane, banka e, gibi e, ortak kullanım, mecburi kullanım alanları dışında restoran, otel, bar, A V M'ler, alışveriş merkezlerinin büyük kısmı kapandı, kapatıldı. Buna ek olarak esas anlamda kişisel ne diyelim, kişisel izolasyona dayalı bir koruma yöntemini devreye sokmaya çalışıyor. Bütün özellikle altmış beş yaş üstü olmak üzere çalışmak zorunda olmayan herkesi evinde kalmaya ikna edecek bir formül, bir yaklaşım üzerinden devam ediyor ama aslında alınan önlemlerin geneline baktığımızda olası bir virüs salgının, yani virüs salgının olası gelişmesini engellemeye yeterli tedbirler görünmüyor. Çünkü durum bu kadar ciddi ve İtalya gibi önümüzde karanlık bir örnek olmasına rağmen hala inşaatlar, büyük fabrikalar kapatılmış durumda değil. Bunlar, bu tabii ki çalışan nüfusun önemli bir kısmını kapsıyor ve bu, bu nüfus hareket halinde ve bu nüfusun işte ilişkide olduğu ailesi, gidiş gelişteki iletişimleri ve zaten halihazırda açık olan marketler üzerinden devam eden sirkülasyon aslında önlemlerin <clears throat> olası, salgının olası yayılmasını engelleme konusunda çok da kararlı bir duruş e, sergilemediğini söyleyebiliriz İsviçre açısından. E, birincisi bunu söyleyeyim. İkincisi de yine e, mevcut sağlık sistemi, e, bugüne kadarki e, yatırım perspektifi, yani insan sağlığına ya da genel olarak e, insan yararına değil, daha e, İşte İsviçre'nin bilinen konumuyla sermayenin kendini garantiye alması, sanayinin bir biçimde devam etmesi, kimya sanayi de dahil e, etmesi üzerine kurulu bir mantık vardı. İşte e, bu örnek çok konuşuluyor. Küçücük İsviçre, elli dört tane savaş uçağı var. Savaş uçakları e, yani bir e, prova için kalktığında dahi ülke topraklarını geçmek zorunda kalıyor o provayı tamamlamak için ama yeni savaş uçakları alınması e, planlamaları var. E, bütün bunların yanı sıra, yanı, yanı sıra e, bütün İsviçre'deki e, yoğun bakım ünitesi sadece bin tane. Yani şu an İsviçre'de enfekte olmuş yedi bin iki yüz yirmi beş kişi düşünüldüğünde ve bunun önümüzdeki günlerde e, artma potansiyeli düşünüldüğünde e, ve İsviçre'nin yaş ortalamasının yüksekliği düşünüldüğünde bu e, sağlık sistemindeki bu absürt durumun e, herkes tarafından görüldüğünü söyleyebiliriz.
Peki, teşekkürler Tuncay. Dinleyicilerimizi de bilgilendirelim son durum hakkında bir de İsviçre'deki. Worldometers'ı takip ediyorum ben. İnternet üzerinden vaka sayılarını ve ölü sayılarını gösteriyor. Bugün itibariyle İsviçre'de yedi bin iki yüz yirmi beş vaka var ve üç yüz altmış iki yeni vaka eklenmiş bugün. seksen de ölü sayısı. İsa, seninle devam edelim. Sen neler söylemek istersin dinleyicilerimize Almanya ile ilgili son durum hakkında?
Ee, Almanya'da işler birazcık eyalet üzer-, eyaletler üzerinden gidiyordu bugüne kadar. Bugün değişecek gibi duruyor. Çünkü bugün e, Angela Merkel ve eyalet başkanları toplantıda. Saat ikide başladı toplantı. Henüz e, bir açıklama yapılmadı. Onu bekliyoruz işte biz de esasında. Ama eyalet bazında aslında e, her gün bir açıklama geliyordu. Mesela üç dört gün önce Bayern e, sert e, kurallarını açıkladı. İşte e, beş kişiden fazla to- dışarıda toplananlara müdahale edeceklerini, e, onun dışında e, restoranlara falan vesaire kapatılacağını e, net bir şekilde açıkladılar. Berlin bunu dün yaptı. E, Berlin dün açıkladı. E, Berlin'deki tüm restoranlar kapatılacak. Sadece e, sipariş için, hani kapıdan sipariş alınması izin verilecek ama onun dışında Berlin'de restoranlar kapatılacak. Onun dışında zaten burada süper, e, alışveriş merkezleri vesaire kapatılmış durumda. E, işçiler işten çıkarılmış durumda. E, Almanya'da bir yasa var. E, kısa iş, kışa iş yasası diye bir şey. E, bu, insanlar işten çıkarıldığında kısa süreli olarak e, devletten, işte Bundesagentur für Arbeit'tan e, yüzde altmışını alabiliyorlar iş şeylerin, paralarının. Ancak bu, bu para tabii ki şu anki duruma baktığımızda çok düşük. Yani kıyasladığımızda insanlar e, kiralarını ödeyemezler bu parayla. Dolayısıyla bununla ilgili de e, Almanya'daki sendikaların bir kampanyası var. Yani yüzde altmış değil de yüzde doksana çıkarsın bu para. Çünkü şu anda bu durumla karşılaşan birçok insan var. Yani bugün alışveriş merkezlerinde kapatıldıysa bu alışveriş merkezleri, insanlar evlerindeyse bu insanların hiçbir işe gitmiyor ve bu insanların hepsi teknik olarak işten çıkarıldı şu anda kısa bir süreliğine. Ve bunlar yüzde altmış alabilecekler sadece paralarının. Bu başlı başına bir sıkıntı onlar için.
E, bunun dışında e, Berlin'de de eyalette bir e, toplantı yapılıyor. Saat on yedide bugün tekrardan e, bir açıklama yapılacak. Sol Parti e, sokağa çıkma yasağına karşı çıkıyor. Yani başka kısıtlamalar yapabiliriz diyorlar ama e, net bir sokağa çıkma yasağından e, yana olmadıklarını e, söylüyorlar. Yeşiller de aslında bu, buna benzer e, tavır takınıyor. S P D bunun tarafı değiliz ancak e, gerekirse yaparız e, e, derken C D U ise çok katı bir şekilde üç haftalık e, kesinlikle bir sokağa çıkma yasağı öneriyor. Özellikle Almanya'daki en eski bilim akademisi, Ulusal Bilim Akademisi var Leopoldina'da. Onlar da bugün e, tüm Almanya'da üç haftalık bir shutdown önerdiler. E, yani e, bugünkü karara göre aslında belli olacak. Bugün akşam Angela Merkel'in ve diğer eyalet başkanlarının açıklaması çok önemli. E, onun dışında Almanya'da bugün bir gelişme var. Artık iyi mi kötü mü bilemeyeceğim. E, Robert Koch Enstitüsü bugün e, bin dokuz yüz kırk sekiz kişi rapor etti. Yani bu sabah e, virüse yakalanan. Bu sayı dünden daha az. Yani sistematik olarak yükselmediğini bu sayının. Önlemlerin bu sayıyı işte düşürebildiğini gösterdi. Ama tabii ki bu sayı artmaya devam ediyor. Yani daha fazla değil ama her gün e, yeni virüse yeni yakalanan, enfekte olan insan sayısı her gün daha da artıyor aslında.
İsa, bu arada Bavyera eyaletinde Almanya'nın sanıyorum iki bölgede sokağa çıkma yasağı uygulanıyor, değil mi?
Hı hı, evet. Evet, zaten bugün ben de onunla ilgili bir video gördüm. E, kırmızı bir araba e, bütün e, halka çağrı yapıyordu. Sadece işe gitmek için çıkabileceklerini, onun dışında çıkamayacaklarını, işte sokağa çıkma yasağı uygulandığını falan anons eden bir e, polis arabasının geçtiğini bir videoda ben de gördüm. E, sadece iki bölgede şu anda net bir katı bir sokağa çıkma yasağı var. Ama işte dediğimiz gibi aslında bütün e, hafta dedikodular pazartesine itibaren bir sokağa çıkma yasağının olmasını e, bekliyordu. Yani böyle bir şey söz konusuydu. E, bugün işte Merkel'in toplantısından sonra belki de e, böyle bir karar çıkabilir. Bilmiyorum. Ben, bu üç haftalık shutdown e, meselesi çok dillendiriliyor. C D U da bundan yana e, böyle bir şey mümkün olabilir.
Peki, o zaman dinleyicilerimizi Almanya'daki son durumla ilgili bilgilendirelim. Ee, şu anda Worldometers üzerinde yirmi üç bin dokuz yüz otuz yedi e, total e, vaka sayısı olarak görünüyor. Bugün bin beş yüz yetmiş üç yeni vaka geldiği söyleniyor ve ölü sayısı doksan üçte e, kalmış durumda. Umarız da artmadan bu şekilde devam eder. Peki, bir de dayanışma ağlarından bahsetmek istiyorum. Sizinle bunları konuşmak istiyorum. İsviçre'de de Almanya'da da çeşitli ülkelerde de birçok hem lokal hem de bir takım kuruluşların yardımıyla dayanışma ağları örülüyor yardımlaşma için. Sizin izlemleriniz neler Tuncay?
Ee, ya bu önemli bir nokta aslında. Yani sadece basitçe bir işte sivil toplum içerisinde dayanışmanın örülmesi meselesi değil. Ee, kocaman bir balonu patlatmış vaziyette koronavirüsü. Ee, işte bütün dünyayı kontrol ettiğini düşünen ticaret akışını, para transferlerini, kontrol ettiğini sanan sistemin aslında o kadar da kontrollü, yüksek, olaya vakıf, hakimiyeti yüksek olmadığı ortaya çıktı. Çünkü işte Almanya'da az önce İsa da anlattı. İsa Almanya'da dahil pek çok devletin aklına gelen olağanüstü hal ilan edelim, sokağa çıkmaya yasağı ilan edelim. Yani kontrol edemediğimiz şeyi bir biçimde evlere kilitleyelim yaklaşımı var. Yani ortada, orta yerde aslında Küba'daki kısmi uygulamalar dışında devletlerin sivil toplumla birlikte organize olduğu, böyle bir bu çapta bir salgına karşı bir toplumsal dayanışma ruhunu yükseltecek bir organizasyon içerisine girmediği, giremediği çok açık ortaya çıktı. Yani e, aşağı yukarı bütün kapitalist devletlerin e, toplumuna söylediği, halklarına söylediği aman evinizden dışarı çıkmayın, evinizde kalın. E, tamam evde kalsınlar ama onun devamı nedir? Yani o evde kalmanın devamı nedir? O insanlar nasıl yaşayacaklar? İhtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Buna ilişkin bir organizasyon var mı? Yok. İsviçre örneğini söyleyeyim size. E, İsviçre'de e, ev doktorları dahil, yani tabii ki bunun bir mantıklı arka planı var. Hastanelere, doktorlara yığılma olmasın ama e, kendisinden şüphe eden, işte ateşi olan, öksürüğü olan insanlara uzaktan telefonla yanıtlar verip e, kestirmeden, e, teste tabi tutmadan büyük bir bölümünü evden çıkmayın, kendinizi on dört gün e, karantinaya alın, sonra bakarız cevapları geliyor. E, tabii bunun yarattığı hem fiziki, sosyal, psikolojik pek çok sorun söz konusu. Ee, özellikle yaşlı nüfusun, e, yaşlı nüfus açısından çok açık bir e, ne diyelim hani, terörize edilme durumu var e, ortamın. Çünkü yaşlılar e, neredeyse e, öyle bir e, şey oldu ki şu an e, ortam oluştu ki yaşlılar sistem tarafından gözden çıkartılmış gibi görünüyor. Bunun yarattığı ağır bir psikolojik e, e, travmatik durum da var yani son noktada. Bunun karşısında e, görebildiğim e, toplumda bir refleks ortaya çıktı. İsviçre'de de, bütün dünyada da e, biz sadece devlet organizasyonlarına elbette mahkum değiliz. Sivil toplumda bu konuda e, gereken adımları atabilir zihniyeti kimi yerlerde çıkıyor. İsviçre'de de bununla ilgili çeşitli girişimler var. Birincisi İsviçre genel açısından baktığımızda, e, yani İsviçre toplumu açısından baktığımızda e, sivil dayanışma ağları, yardım ağları e, kuruluyor, yaygın olarak kuruluyor. Bütün aşağı yukarı bütün binaların girişinde, e, bölgelerdeki işte kuartir sentrumlar üzerinden belli organizasyonlar yapıldı. E, biz de Türkiye'li Kürdistanlı e, komünite olarak, toplum olarak İsviçre'deki organize olmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar e, Bern ve ba- Bern, Basel ve Sankt Gallen'de e, toplumsal dayanışma e, dayanışma ağları, anti-korona e, korona dayanışma ağları kuruldu. E, bu dayanışma ağlarında hem e, doğru bilginin speküle edilmemiş, e, e, bilginin paylaşımını sağlıyoruz. Hem e, organize olmayı o gruplar üzerinden yapmaya çalışıyoruz, hem de dayanışma ilişkilerini yine bu gruplar üzerinden e, yaşama, e, hayata geçirmeye çalışıyoruz. E, bu ağları bizim arttırmamız gerekiyor çok açık ki. İşte en iyimser konuşan e, devlet yetkilisi dahi bu sürecin işte Haziran başına kadar devam edeceğini söylüyor. Yani düşünün, Nisan ve Mayıs aylarında herkesin evde kalmak zorunda olduğu, e, şu anki ulaşabildiği pek çok imkana ulaşamadığı ve bütün bunların yarattığı psikolojik ortamla beraber çok daha gergin bir e, süreçte yüz yüze olduğumuzu görüyoruz. Bunun karşısında bizim elimizdeki tek e, materyalimiz, enstrümanımız dayanışmayı, e, daha organize hareket etmeyi, bu noktada devletlerin e, sermayeyi ve sistemin işleyişini merkezine almış vicdansızlıklarını aşarak toplum sağlığı, insan sağlığını kendi merkezine alan bir yaklaşımı geliştirmek mümkün. Aslında şöyle diyebiliriz sanıyorum, modern, kendini modern dünya diye tanımlayan kıta Avrupa'sı ve tabii ki tüm dünya bir kez daha kapitalizmin bencilliğine karşı insanların ihtiyacı olan dayanışmacı, daha eşitlikçi, daha paylaşımcı bir dünya için kollarını çevirmek ve işe girişmek durumunda gibi görünüyor.
Peki İsa, sen neler söyleyeceksin?
Ya Almanya'da aslında her iki tarafta insan da var herhalde. Yani biliyoruz ki bugün e, Almanya'da hala e, tuvalet kağıdı bulamıyoruz. Bir istifçilik söz konusu. E, ve bununla ilgili atılan önemli bir adım da yok. Sadece işte e, eyalet başkanları vesaire bunu sadece kınamakla yetiniyor. Ama hala gerçekten marketlerde şu an tuvalet kağıdı vesaire bulunamıyor. Bu uzun vadede bir sıkıntı yaratır mı bilmiyorum ama işte bir yanda aslında kendisini işte önce kendisini kurtaran bir toplum var. Öte yanda da aslında çok güzel şeyler de görüyoruz. Ee, en basitinden apartmanların e, girişlerine asılan işte komşular, genç komşular, yaşlı komşular için e, gerektiğinde yardım edebilecekleri, alışveriş için ya da köpeklerini gezdirebileceklerine yönelik çağrı yapıyorlar. E, bunun daha böyle e, tabii internet, sosyal medya üzerinden örgütlenenleri de mevcut. Mesela Facebook sayfaları var. E, e, Berlin'de mesela Kreuzberg semtinde bir Facebook sayfası var ve o sayfa üzerinden işte e, insanlar birbirleriyle eğer ihtiyaç olursa ya da hangi ihtiyaca göre işte yazıyorlar, e, şu yaşlının şurada ihtiyacı var. İşte insanlar yorum yazıyorlar ve adrese gidiyorlar ve yardım ediyorlar. E, keza Almanya'da bir e, uygulama var, Nebenan adında. O uygulamadan da e, uygulama her semte göre ayrılmış bir uygulama. Yani her semtin kendi uygulaması, hiç başka insanlar başka semte giremiyorlar. E, bu uygulama üzerinden de mesela e, Excel dosyaları oluşturuldu. Her semtte bir sürü genç insan yine e, yaşlılara yardım için e, adlarını yazdırmış durumda. E, yani böyle dayanışma süreçleri var ama bu zaten Almanya'da e, çok yabancı bir şey değil. Almanya bu angajman meselesiyle övünen bir e, ülke. E, göçmenler ilk gelmeye, yo- yoğun gelmeye başladığında mesela e, dernekler kurulmuştu vesaire, e, göçmenliğe yardımlaşma ağı kurulmuştu. Yani e, Almanya zaten bu, bu tip şeylerle övünüyor. Sürekli işte toplum toplum yardımıyla anca e, bunları yaparız e, diye bakıyorlar. Ama burada bana göre e, devletin e, katkısı yetersiz kalıyor. Yani devlet bu konuda bence daha da e, ikinci planda kalıyor. Yani toplumumuz bir şey yapmalı, toplum böyle yapıyor. Ama devletin buradaki e, burada ne yapacağı sosyal olarak bir soru işareti. E, mesela ben dün Tarsus'ta benim e, memleketimde belediyenin e, işte yüz elli altıyı ararlarsa işte yaşlı e, vatandaşlar onlara erzak yardım yapılacağını e, söylemişler. Mesela burada herhangi bir şey, onunla ilgili bir şey söz konusu değil. Ya ben burada mesela hala sokakta yaşlı insanlar görüyorum alışverişe giden. Demek ki ya gitmek zorunda kalıyorlar ya da gidiyorlar. Yani bir şekilde e, maddi olarak da belki de hani bunun yardımı düşünebilir. Almanya'da henüz bununla ilgili bir şey devletten yana güçlü bir şey görmedim ben. E, ama onun dışında toplumsal dayanışmanın güçlü olduğunu söyleyebilirim.
Peki, e, bakalım önümüzde, önümüzdeki günlerde neler olacak? Programımızın sonuna geldik bugünlük. E, koronavirüs salgınına ilişkin İsviçre ve Almanya'daki son durumu paylaştık sizlere. Avrupa Forum Editörleri İsa Can Artar ve Tuncay Yılmaz'ın katkılarıyla teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar dilerim.
Gelişmeleri yine e, hem web sitemiz üzerinden hem de sosyal medya hesaplarımız üzerinden sizlerle paylaşıyor olacağız. Avrupa Forum'u takipte kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.